Mine Kırıkkanat, yedi Ocak iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Çikolatanın adı, merkezin tadı. Kakao kıtlığı başlayınca merkez pastanesinden kovulan müdürlerden biri, sokakta yürürken pastanenin yeni müdürüyle karşılaşır. Hal hatır teatisinden sonra selef müdür biraz buruk, dayanamayıp pastanede işlerin nasıl gittiğini sorar. Halef, iyi gidiyor vallahi der. Selef şaşırır. Bu yoklukta nasıl olur? Çikolatasız pasta mı yapıyorsunuz yani? Yeni müdür gururla itiraz eder. Tabii ki hayır. Biraz zor oldu ama boktan çikolata üretmeyi başardık. Eski müdür kızar. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yok yahu, inanmazsan gel de bak, zaten imalathane şuracıkta. Kovulan müdür, inanmaya inanmaya da olsa halefinin peşine takılır. İmalathaneden içeri girince yeni müdür otomasyon şalterini kaldırır, birkaç düğmeye basar ve taşıma bandının ucundaki bok öbeği metal bir çanın altından geçtikten sonra önlerine gerçekten bir öbek çikolata hamuru olarak gelir. Yeni müdür ağzı bir karış açık baka kalan eskisine, çekinme tadına da bak der. Şaşkın adamcağız parmağını merakla çikolata hamuruna daldırır, ağzına götürüp yalar ve yüzünü buruşturur. Gerçekten çikolata ama tadı boktan. Halefi dudağını büker. E ne bekliyordun? Mine Kırıkkanat.